Merhabalar arkadaşlar. Ordu Milli Eğitim olarak hazırlayıp sizlere sunduğumuz videolarımızı arkadaşlar beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu haftaki konumuz binom açılımı. Değerli arkadaşlar, binom açılımı x artı y üzeri n ifadesinin açılımı şeklinde kullanıldığında n'e 0 değerini verdiğiniz zaman x artı y'nin 0. kuvvetinden 1, n'e 1 değerini verdiğiniz zaman x artı y'nin 1. kuvveti, x'in ve y'nin katsayılarını aldığınız zaman 1, 1, n'e 2 değerini verdiğiniz zaman 1, bunların toplamından 2 ve de 1, n'e 3 değerini verdiğiniz zaman x artı y'nin 3. kuvvetinin katsayıları 1, 3, 3, 1. Yani 1 ile başladınız. 1 ile 2'yi topladık. 2 ile 1'i topladık ve sona 1 yazdık. N eşittir 4 için 1, 3, 1 daha 4, 3, 3 daha 6, 3, 1 daha 4 ve de 1 olaraktan bitirdiniz. Değerli arkadaşlar, bu şekilde oluşturulan üçgene ya Pascal üçgeni ya da katsayılar üçgeni cümlesini kurabilirsiniz. Yukarıda kırmızıyla verdiğimiz ifadeler bunların kombinasyonla da elde edilebileceği anlamına gelmekte. Şöyle ki sıfırın sıfırlı kombinasyonları n eşittir 0 için açılım, yani katsayısının 1 olduğunu, x artı y üzeri 1'de 1'in sıfırlısı ve 1'in birli kombinasyonlarını kullanabileceğinizi, n eşittir 2 için 2'nin sıfırlı kombinasyonları, 2'nin birli kombinasyonları, 2'nin ikili kombinasyonlarını kullanıp yine katsayıların oluşabileceğini söylersiniz. Aynı ifadeyi arkadaşlar kombinasyonla da elde edebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde 1-1 şeklinde ya da kombinasyon olaraktan da bu ifadenin katsayılarını elde edebiliyorsunuz. Şimdi x artı y'nin 3. kuvvetini açtığınızda değerli arkadaşlar katsayıları unutmadan şu şekilde yazacaksınız ki bu x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında bakın x küpün ilk katsayısı 1'dir. 1 ile başladınız, 1 çarpı x küp. Burada y'nin 0. kuvveti var. Artı, arada artı olması münasebetiyle diğer katsayınız 3. 3'ü yazdınız. X'in derecesini azalttınız. Y'nin derecesini arttırdınız. Y üzeri 1 oldu. Hatırlarsanız burada y'nin 0. kuvveti vardı. Artı diğer katsayınız 3. X y kare oldu ve de son olaraktan 1 çarpı y küp şeklinde son cümleyi kurdunuz. Yani x küp artı 3x kare y, 3x y kare ve de y küp şeklinde olayı açıp bitirdiniz. Diğerinde arada eksi olması durumunda yine x küple başladınız.
Eksi geldi arkadaşlar bu sefer araya. 3x kare y artı 3x y kare ve de eksi y küp şeklinde artı eksi artı eksi biçiminde bu ifadeyi açtınız. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi bunların kombinasyon olarak da açılımlarını dilerseniz yapalım. Yani şu ifadeyi 3'ün sıfırlı kombinasyonları x küple başladınız artı 3'ün birli kombinasyonları x kare y, 3'ün ikili kombinasyonları x y kare ve de 3'ün üçlü kombinasyonları y küp şeklinde yine açılıp sonuca bağlayabilirsiniz. Aynı anlama gelir. Hangisi pratiğinize geliyorsa arkadaşlar, hoşunuza gidiyorsa o ifadeyi kullanma hakkına sahipsiniz. X artı y üzeri n ifadesinin açılımında arkadaşlar n dediğiniz sayı biraz büyüdüğünde elbette ki Pascal üçgenini kullanmak yersiz oluyor. Onun için binom dediğimiz açılımı burada göstereceğiz. X artı y üzeri n ifadesinin açılımında sevgili arkadaşlar n artı bir tane teriminiz oluşmaktadır. X artı y üzeri n ifadesinin katsayıları toplamını sorduklarında x ve y yerine 1 yazaraktan bulabiliyorsunuz. X artı y üzeri n ifadesinin sabit terimini x ve y yerine 0 yazaraktan elde edebilirsiniz. Ve x artı y üzeri n ifadesinin açılımında baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin katsayılarının birbirine eşit olduğunu kullanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, 5. olaraktan binom dediğimiz ifadeyi ortaya çıkartacağız ki x artı y üzeri n ifadesinin açılımında baştan r artı 1. terim n'in r'li kombinasyonları x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r denklemi ile elde edilmekte. Ve 6. olaraktan üssü çift olmak şartıyla x artı y üzeri 2n ifadesinin açılımında ortanca teriminiz 2n'in n'li kombinasyonları x üzeri n, y üzeri n ile bulunabilmekte. Kısacası size sorulan ifadelerde arkadaşlar bu cümleyi unutmazsanız rahatlıkla binom açılımını sağlayabilirsiniz. Sorularımıza başladığımızda ilk olaraktan bu ifade açıldığında kaç tane teriminin mevcut olduğunu sordu. Şuradaki değerin yani 5'in bir fazlası kadar terimin ortaya çıkabileceğini söylersiniz. 5 artı 1'den açılımda 6 tane terim vardır. Katsayıları toplamını bulabilmeniz için x ve y yerine 1 yazıyorsunuz. X eşittir y, bu da eşittir 1 için. Bakın değerli arkadaşlar 2 kere 1'den 2 artı 1 ve de bunun 5. kuvveti 3'ün 5. kuvveti oldu. Bunun da 243 sayısına denk geldiğini söylersiniz.
X artı 2 üzeri 5 ifadesinin açılımının sabit terimi kaçtır? Sabit terimi bulabilmek için x yerine 0 yazmanız yeterli olacaktır. X yerine 0 yazdığımız zaman 2 üzeri 5'i oluşturdunuz ve 2 üzeri 5'ten bu sayı 32 olabildi. Açılımın sabit terimi 32 sayısıdır. Bu açılımda kaç tane terim vardır? Değerli arkadaşlar, tabanda bulunan ifade çarpanlara ayırmayı yine kullanacağız burada. Tam kare ifadedir. X kare artı 4x artı 4 cümlesi x artı 2'nin karesinin 5. kuvveti şeklinde düzenlendiğinde, bakın açarsanız tam kare ifadesini tekrardan bu cümlenin ortaya çıktığını söylersiniz. Üslü sayıların özelliğini kullandığınızda üstün üstünden burası x artı 2'nin 10. kuvveti şeklinde elde edildi ve kaç tane terim olduğunu bulabilmeniz için yine kuvvete 1 eklediğinizde yani 10 artı 1'den 11 tane terimin ortaya çıkacağını söylersiniz. Değerli arkadaşlar, 2x artı y üzeri 6 açılımında terimlerden bir tanesi k çarpı x üzeri 4 y kare olduğuna göre k bilinmeyeni kaçtır? Bu ifadeyi bakın şu şekilde ilk önce düzenleyelim. 2x artı y üzeri 6'yı siz açmışsınız eşittir ve ortaya k çarpı x üzeri 4 y kare terimi çıkmış. Değerli arkadaşlar, verdiğimiz ifade n'in r'li kombinasyonları x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r idi. Bunu kullandığınızda 6'nın r'li kombinasyonları 2x üzeri 6 eksi r çarpı y üzeri r ifadesinde. Bakın teriminiz burada. Y'nin kuvveti y'nin kuvvetine ya da x'in kuvveti x'in kuvvetine eşit olmalı cümlesini kullanacağız. Burada isterseniz y'yi kullanın, daha kolaydır. R eşittir 2 sayısı ortaya çıkabilecektir. Buradan da gitseniz yine 6 eksi r 4'ten r'yi 2 bulursunuz. Sırada katsayısını yani k bilinmeyenini bulmak var. 6'nın ikili kombinasyonları yaptınız. 2 x üzeri 6 eksi 2'den 4 geldi. Y kare geldi. 6'nın ikili kombinasyonları 15. Buradan 2'nin 4. kuvvetinden 16 x üzeri 4 y kare geldi. 15 çarpı 16'nın k sayısına eşit olduğunu söylersiniz. Dolayısıyla arkadaşlar 160 90 daha 160 artı 90'dan k sayısının 250'ye denk geldiğini bulursunuz.
Bir başka cümle x kare eksi y küp üzeri n açılımında terimlerden biri yine k çarpı x üzeri 6 y üzeri 9 olduğuna göre k ile n toplamını istemişiz. Değerli arkadaşlar, bunu yine açtığınızda şöyle yazalım. X kare eksi y küp üzeri n ifadesi açıldığında ortaya k çarpı x üzeri 6 y üzeri 9 cümlesi çıkmış. Bunu n'in r'li kombinasyonları x kare üzeri n eksi r çarpı y küp üzeri r şeklinde açtığınızda değerli arkadaşlar üssün üssü 3r'nin y'nin kuvveti y'nin kuvvetine eşit olduğundan dolayı 9'a, buradan r'nin 3'e eşit olduğunu elde edersiniz. Bu bir. İkincisi 2 çarpı n eksi r, r'yi bulmuştunuz 3. Bu kuvvetinde x'in kuvveti olan 6'ya eşit olduğunu söylersiniz. 2 ile 6'yı sadeleştirdik 3. N eksi 3'ün 3'e eşit olduğu bir yerde n'i 6 olaraktan elde edersiniz. Dolayısıyla sadece k bilinmeyeniniz kaldı. Onu da 6'nın üçlü kombinasyonları, bakın buralardan değer gelmeyecektir arkadaşlar. Yalnız şurayı eksi olaraktan yazmakta fayda var. Eksi y küp üzeri r. R dediğiniz sayı 3 çıktığından dolayı eksi sayıların tek kuvvetleri eksidir ve burayı eksiyle çarpmanız durumunda k bilinmeyenini elde edersiniz. 6'nın üçlü kombinasyonları 20'dir. Önündeki eksiden dolayı k'yı eksi 20 olaraktan elde edersiniz. Dolayısıyla k bulundu eksi 20, n bulundu artı 6, k ile n toplamı eksi 20 artı 6'dan eksi 14 olaraktan elde edildi. Bir başka cümle 2x artı 3y üzeri 6 açılımında ortanca terimi bulunuz dedi. Değerli arkadaşlar, ortanca terim için 2n'in n'li kombinasyonları x üzeri n çarpı y üzeri n'i kullanacaksınız ki 2n dediğiniz ifade 6'dır. 6'nın üçlü kombinasyonları yarısı 2x'in 3. kuvveti 3y'nin 3. kuvveti şeklinde bu cümleyi oluşturduk. 6'nın üçlü kombinasyonlarından 20 geldi. 2'nin küpünden 8, 3'ün 3. kuvvetinden 27, x küp, y küp. Eğer terimi soruyorsa bunları yazmak zorundasınız. Katsayıyı soruyorsa sadece sayıların çarpımı yeterli olacaktır. 20 çarpı 8 arkadaşlar 160 çarpı 27 şeklinde büyük bir sayı çıktığından dolayı bu ifadeyi katsayı olaraktan söyleyebilirsiniz. Terim olaraktan bunun yanına x küp, y küp cümlesinde katabilirsiniz.
Bir başka cümle. Değerli arkadaşlar, bu tip sorularda bakın oluşan 2x artı 1 bölü x üzeri 6 açılımında oluşan sabit terimi bulunuz. Biz en başta sabit terim için x ve y yerine 0 yazmanızı söylemiştik. Ancak burada x yerine 0 yazılması durumunda ortaya tanımsızlık çıkmakta. Bunu nasıl çözeceksiniz? Şu şekilde 2x artı 1 bölü x'in 6. kuvveti açıldığında nokta nokta değerli arkadaşlar k çarpı x'in 0. kuvveti şeklinde bir terim ortaya çıkacaktır. X'in 0. kuvveti 1 olduğundan dolayı sabit teriminiz k şeklinde elde edilecektir. Bunu bu şekilde ayarladığınız zaman 6'nın r'li kombinasyonları 2x üzeri 6 eksi r çarpı 1 bölü x'i x üzeri eksi 1 şeklinde yapıp r kuvvetini aldınız. Buradan 6 eksi r gelir x'in kuvveti. Burada da üssün üssünden dolayı yine x'in kuvveti eksi r olur. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üstler toplandı ve x'in kuvvetinin kaça eşit çıkmasını istiyorsunuz? 0'a. Buradan 6 eşittir. Eksi 2r diğer tarafa attım. 2r oldu ve r sayısını 3 olaraktan elde ettik. Dolayısıyla 6'nın üçlü kombinasyonları, bakın 6'dan 3 çıktı 3. Buradan da 2'nin 3. kuvveti gelmekte ve bunların çarpımı size k sayısını yani sabit terimi verecektir arkadaşlar. 6'nın üçlü kombinasyonları 20'dir. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Bunların çarpımı 160 olaraktan elde edilir. Açılımının sabit terimi 160 değerine eşittir. Bir başka soru kökü x artı 2y üzeri 5 ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılması durumunda baştan r artı 3. terimi bulunuz diyor. Değerli arkadaşlar, ifadeyi açtığımızda en başta söylemiştik. Baştan 3. terimi bulacaksak r artı 1 eşittir 3'ten r'yi direkt olaraktan buradan 2 olarak elde edersiniz. Dolayısıyla 5'in ikili kombinasyonları x üzeri 5 eksi 2, 2y üzeri r yani 2 binom açılımını kullandığınızda 5'in ikili kombinasyonlarından 10 gelir. Buradan x küp değerli arkadaşlar 2y'nin karesini aldığınızda 4 tane y kare sayısını elde ettiniz. Ve yine terimi istediğinden dolayı x küp ve y kare bulunmak zorunda. Çarpımları 40 çarpı x küp y kare olur ki sizden istenilen terim sevgili arkadaşlar ortaya çıkan 40 çarpı x küp y kare terimidir.
Aynı şekilde 2x eksi y üzeri 8 ifadesinin açılımında sondan 3. terimi bulunuz. Yine arkadaşlar aynı cümle r artı 1 eşittir 3'ten r'yi 2 olaraktan elde ettiniz. Sondan cümlesi kullanıldığından dolayı terimlerin yerlerini değiştirebilirsiniz. Yani eksi y artı 2x üzeri 8 ifadesi şeklinde düzenlendiğinde r'yi 2 olarak kullanaraktan sondan 3. terim ortaya çıkar. Yine aynı cümle 8'in ikili kombinasyonları eksi y üzeri 8 eksi 2 ve de 2x üzeri 2 şeklinde arkadaşlar bu ifadeyi yerlerini değiştirerekten sondan cümlesini ne yapmış olursunuz? Elde etmiş olursunuz ya da kullanmış olursunuz. 8'in ikili kombinasyonlarını açtığınız zaman 8 7'den 28. Bakın 8'den 2 çıktı 6. Eksi sayıların çift kuvvetleri artıdır. Sonucunuz artı çıkacak ve 2x'in karesini aldığınız zaman burada 4x kare. Yine terimi sorduğundan dolayı bu terimi y üzeri 6 ve de 4x kare şeklinde yazdım. 4 ile 28'i çarptınız 2, 3, 8, 11, 112 y üzeri 6 x kare şeklinde sondan 3. terim arkadaşlar bu şekilde elde edebildik. X kare bölü y, y küp bölü x'in 10. kuvveti açıldığında ortaya bu şekilde bir terim m çarpı x üzeri n, y üzeri 10 şeklinde bir terim çıkmış ve mn toplamını istemekte. Değerli arkadaşlar bu ifadeyi 10'un r'li kombinasyonları x kare. Bakın y'yi yukarıya eksi 1 kuvvet olaraktan çıkarttım. 10 eksi r ve de x'i de aynı şekilde y küp x üzeri eksi 1'in r kuvveti olaraktan da bunu düzenledim. Şimdi x'in kuvveti x'in kuvvetine, y'nin kuvveti y'nin kuvvetine eşittir cümlesini kullanabilerek kuvvetleri arkadaşlar r ve mn şeklinde bulabileceğiz. Dolayısıyla y'yi kullanıyorum. Üssün üssünden dolayı eksi 10 artı r. Buradan da üssün üssünden dolayı 3r geldi. Bakın y kuvveti 10'a eşit olduğundan dolayı burayı 10 olaraktan kullandık. Eksi 10'u diğer tarafa atarsam 4r 20'ye eşittir. R'yi 5 olaraktan elde ettik. Bu cümle 1. Yani 10'un beşli kombinasyonları şeklinde burayı elde ettiniz. Şimdi buradaki m bilinmeyen arkadaşlar buraya gelecek olan değerdir. Çünkü burada katsayı anlamında hepsi 1'dir. N bilinmeyenini bulalım. N bilinmeyen için üstün üstüne aldığınız zaman 20 eksi 2R ve de üstün üstüne aldığınız zaman buradan da eksi R geldi. Bu n'ye eşittir? Burayı düzenlediğiniz zaman 20 eksi 3R oluşur. R'yi 5 bulmuştunuz. Yerine kattığınızda 20 eksi 15'ten değerli arkadaşlar n bilinmeyeni 5 olaraktan elde edildi. N'yi bulduk 5. Sıra geldi katsayı olan m değerine. Burası da arkadaşlar 10 çarpı 9, 8, 7, 6 bölü 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2 şeklinde 5 kere 2 10 sadeleşti. Buradan 4 ile 8'i sadeleştirdiniz 2, 3 ile 6'yı sadeleştirdiniz 2 ve 2 kere 9 18 çarpı 14'e baktığınız zaman 2, 3, 72, 8, 1, 2, 5, 252. M bilinmeyeni 252 gelirken N bilinmeyenini 5 olaraktan bulduk ve MN toplamınız değerli arkadaşlar 257 olaraktan elde edildi. Bir başka soru değerli arkadaşlar x küp eksi 1 bölü x. Bakın x payda da bütünde duruyor. İfadesinin açılımında x üzeri 7'li terimin katsayısı istenmekte. Burada da payda hem buraya hem de buraya aittir deyip parçalayıp başlayalım. Yani x küp bölü x eksi 1 bölü x'in 8. kuvveti düzenlendiğinde sadeleştirirseniz x kare eksi x üzeri eksi 1'in 8. kuvvetini açacağız ve de ortaya çıkan x üzeri 7'li terimin katsayısı olan k'yı soracağız, bulacağız. Dolayısıyla arkadaşlar k'yı kendimiz kattık ve 8'in r'li kombinasyonları x kare üzeri 8 eksi r, eksiyi unutmayın lütfen, x üzeri eksi 1'in r kuvveti şeklinde bunu aldık. Üstün üstünden dolayı 16 eksi 2r, üstün üstünden eksi r bu sayı 7'ye eşit oldu. 7'yi diğer tarafa attınız 9, eksi 3r'yi diğer tarafa attık artı 3r, her tarafı 3'e böldüğünüzde r'yi 3 olaraktan elde ettik. Dolayısıyla 8'in üçlü kombinasyonları eksi 1'in 3. kuvvetinden eksi sayısı gelecektir. Eksi 1 gelecektir ve bu k'ya eşit olacaktır. Yani buradan k değerini elde edeceğiz. Eksi 8'in üçlüsünü hesapladığınız zaman arkadaşlar 56 sayısını elde edersiniz. Yani x üzeri 7'li terimin katsayısı eksi 56 olarak elde edildi.
Aynı şekilde A kare artı B bölü A çarpı B'nin 7. kuvvetinde baştan 4. terimi istemiş. Baştan 4. terim için ilk hareketimiz R artı 1 eşittir 4'ten R'yi 3 bulmak olacak ve 7'nin üçlü kombinasyonlarıyla başladık. Yine arkadaşlar bu payda hem buraya hem buraya ait olduğundan dolayı A kare bölü AB yaptınız. B bölü AB yaptınız. Yani A'ları sadeleştirdiğimiz zaman A çarpı B üzeri eksi 1'in 7 eksi 3. kuvveti. Burada da B'leri sadeleştirdiğiniz zaman A üzeri eksi 1'in 3. kuvveti. Terimi istediğinden dolayı A'yı B'yi bulmak zorundasınız kuvvet anlamında. 7'nin üçlü kombinasyonlarından 35 sayısını elde ettiniz. 35 sayısı geldi. Burası arkadaşlar 7 eksi 3'ten 4, A üzeri 4, B üzeri eksi 4, üstün üstünden dolayı A üzeri eksi 3 sayısı ortaya çıktı. Ve bu çarpım 35 çarpı A üstleri topladım. B üzeri eksi 4 şeklinde ortaya çıkar. Terimi istediğinden dolayı bu cümleyi arkadaşlar katabildiniz. Bir başka cümle A bölü B çarpı x, B bölü A çarpı x karenin 3. kuvveti ifadesinin açılımı x'in kuvvetlerine göre sıralandığında sabit terim 6 oluyorsa A bölü B oranı kaçtır? Değerli arkadaşlar sabit terim için şu hareketi yapmıştık. A bölü B x üzeri eksi 1, B bölü A x karenin 3. kuvveti açıldığında yine ortaya x üzeri 0, işte buradaki katsayının 6 eşit olduğunu verdi. Sabit terimin bu sefer 6 eşit olduğunu verdiğinden dolayı A bölü B oranını bu cümleyi kullanaraktan bulabileceğiz. Yaptığımız ifadede 3'ün R'li kombinasyonları A bölü B üzeri çarpı x üzeri eksi 1 üzeri 3 eksi R ve de B bölü A x kare üzeri R cümlesinde x'in kuvvetlerinin toplamının 0'a eşit olduğunu kullanacağız. Üstün üstüne aldınız. Eksi 3 artı R, üstün üstüne aldınız 2R ve bu ifade 0 çıktı. Eksi 3'ü diğer tarafa attım. 3R eşittir 3'ten R bilinmeyeni 1 geldi. Buradan 3'ün birli kombinasyonları değerli arkadaşlar R gördüğüm yere 1 yazdığımda A bölü B'nin karesi ortaya çıktı. Burası da R gördüğüm yere 1 yazdığımda B bölü A sayısı ortaya çıkabildi. Ve bunların çarpımlarının sabit terim olan 6'ya eşit olduğunu elde ettik. 3'ün birli kombinasyonlarından 3 geldi. A bölü B ifadesi A kare bölü B kare olarak açıldı. B bölü A eşittir 6. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınız zaman bu şekilde A bölü B oranının değerli arkadaşlar 2'ye eşit olduğunu elde edersiniz. Sevgili arkadaşlarım, bir başka konuda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, iyi günler.